Evet, Securitas takımı ile birlikteyiz. Erhan Bey var yanımızda. Bu hafta da olmadı. Bir türlü istenen galibiyet gelmiyor. Aslında biz böyle Securitas'ı görüyoruz. Hani ısınma olsun, inanç olsun, takımın toplanma olsun hepsi geliyor. Ama bir türlü o galibiyet gelmiyor. Bilmiyorum, şeytanın bacanı mı kırılmıyor, başka bir şeyim var. Neler söyleyeceksiniz maçla ilgili?
Yani şanssızız. Rakibi tabii tebrik ediyoruz. Ama burada bir tutarsızlık var hakemlerle alakalı. Çok ciddi serzenişte bulunacağım.
Tabii ki.
Ya geçen hafta aynı pozisyonda Harun'un eline değen pozisyonda bize el çalındı. Ama burada kol açık bir şekilde ben arkadan çok net gördüm. Buna penaltı çalınmadı. VAR'a da gidildi. Burada benim orta sahadaki pozisyonum aynı pozisyonda dönüşü gene gol oldu.
Gol oldu.
Burada yine aynı şekilde arkadan müdahalede aynı pozisyondu. Faul çalındı. Ona faul çalınıyorsa bunun neden çalınmıyor diye ben mutlaka sorarım. Ben takım kaptanıyım. Rakip takım kesinlikle beni yanlış anlamasın. Bununla alakalı bunu zaten oynadılar. Hakkıyla bir galibiyet alındı. Tebrik ediyorum ama hakemlerle alakalı ciddi problem olduğunu düşünüyorum. Aynı pozisyonları başka bir pozisyonda çalarken aynı pozisyonu geçen hafta çalınmadıkları çok bariz ortada. Görünüyor da. Daha fazla söylenecek bir şey yok.
Evet, bu yorumlarınızı mutlaka biz de hakemlere iletiyoruz. Zaten izliyorlar programı.
%100 bir şekilde tutarsızlık görüyorum ben. Sadece ben mi görüyorum bunu bilmiyorum ama diğer arkadaşlar da bunu yorumlar zaten mutlaka.
Peki, teşekkürler yorumunuz için. İyi pazarlar, hoşça kalın.